Selamun aleyküm arkadaşlar. Yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Telefonu çok sallamamaya çalışıyorum. Şöyle damızlık kümesimizi açıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi buradan beyazın yavrular çıktı. Alayla, sarı alayla bozun yavruları çıktı. Şu yavruları göstereyim size. Kaçmadan kaçma yavruya. Bakın arkadaşlar böyle bir kalem sarı. Biz Ankara'da kalem sarı diyoruz. İstanbul'da şekeri mi diyorlar. Bilmiyorum ama böyle güzel bir yavrumuz çıktı arkadaşlar. Diğeri de beyaz verdi. Beyazımız da güzel. Düz beyaza benziyor. Böyle beyaz kuşumuzu verdi arkadaşlar. Diğer yavrularımız arkadaşlar şu sarıyı uçumdan aldım arkadaşlar. Onu damızlık yapacağım. Sarı damızlığım hiç yok. O yüzden onu damızlık yapacağım. Diğer beyazları uçuracağım arkadaşlar. Yani şu takkeli beyazlarımız vardı. Şu yukarıda duran beyaz, düz beyaz. Daha sonra şu yuvanın üstünde duran beyaz. Bunların hepsini uçuma vereceğiz arkadaşlar bayramdan sonra. Bu kümesi de bugün temizliyorum. İyice bir kümes temizleyeceğim arkadaşlar. Kümes temizledikten sonra 2-3 gün yokum. 2-3 gün buraya ayarlayacağım. Yemlerini ayarlayacağım. 2-3 gün idare edecek şekilde kuşları burada bırakacağız arkadaşlar. Uçumda iki tane kuşumuz kaldı. Bakın bunlar da uçacak arkadaşlar. Beyazımız arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bak bak. Lan ikisi de şey mi ya? Sarı erkek çıktı herhalde arkadaşlar. Sarımız erkek olabilir. Neyse uçurduğumuz kuşlara geçelim arkadaşlar. Kümeste güzel bir temizlik yapacağım. Buraya pencere yaptım arkadaşlar şöyle. Yazın bunu almasınlar. Olmadığımız zaman bunu almasınlar arkadaşlar. Bol bol pencere yaptım kümese. Kışın kapatacağız, yazın açacağız. Uçumda da iki tane kuşumuz kaldı.
Açayım. Kümesler falan perişan halde arkadaşlar. Kümesleri bugün iyice bir temizlemem lazım. Bayağıdır da video çekmiyorum arkadaşlar. Şu terasın yan duvarları vardı. Yan duvarlarını yaptım. Sıvadık bir şeyler elimizden geldiği kadar. Çok da iyi olmadı ama elimizden geldiği kadar yaptık. Burada beyaz takkeliyle beyaz perçemli arkadaşlar. Uçuracağız. Ya bunlar uçuyor. Çok bir şey yapmıyorlar da şöyle kaldırışını bir göstereyim. Daha sonra altına kuş açayım. Ben daha kafa kaldırmaya falan çok yapamıyorlar. Ama bir yarım saat 45 dakika uçmaya başladılar arkadaşlar. Nefeslendiler. Güzel oyunlu oyunlu biraz çalışma var. Bak. Ufak tefek çalışmalar var arkadaşlar kuşlarda. Bayrama giderken şöyle bir bugün Arife arkadaşlar. Bir video çekeyim atayım dedim. 3-4 gündür. Nereden baksanız bir haftadır video atmıyorum. Şöyle bir haftanın şeyini çıkarayım, bir video atayım dedim. Beyaz perçemli maşallah güzel hareketler yapıyor. Ufaktan da kafa kaldırmaya başlamış ama daha var arkadaşlar. Daha sokulmalara falan başlamadılar hedefe. Ama idare eder yani. Bakın kendilerini yükseğe falan çekiyorlar arkadaşlar. Güzel güzel. Güzel uçumlar gösteriyorlar kuşlar. Ama dediğim gibi bak yüksekte falan güzel oynuyorlar arkadaşlar kuşlar. Arkadaşlar kısa bir süre durduruyorum videoyu. Yüksekteyken kuşlar zaten çok çekemiyorum. Zoom'da da görüntü güzel çıkmıyor. Altına kuş açtığımda tekrardan videoya devam edeceğim. Şimdilik bekletiyorum. Evet arkadaşlar, kuşlarımız inşallah görebiliyorsunuzdur. Ben güneşten göremiyorum ama yani kameradan gözüküyor mu bilmiyorum. Güzel uçuyorlar. Bir yarım saatini devirdiler arkadaşlar.
Şimdi çok acayip de bir güneş var arkadaşlar. Aşırı derecede yanıyor. Şöyle kümesin kapağını açalım. Şuraya da piston takmıştım arkadaşlar. Artık kapanmıyor yani rüzgarda falan. Kuşlarımızı indirelim, biraz yemleyelim arkadaşlar. Daha sonra zaten hepsini aynı kümese alacağım. Uçan kuşlar da aynı kümese alacağım. Bakın yukarıda güzel patlıyorlar arkadaşlar. Güzel patlamalar yapıyorlar yukarıda. Ay maşallah size. Güzel gezimli kuşlar arkadaşlar. Güzel geziyorlar, uçuyorlar kuşlar. Bak şu yavrular da bayağı bir pirelenmeye başladılar. Uçur beni, uçur beni diyorlar. Onlar da uçuracağız Allah'ın izniyle bak. Bayağı bir pirelendiler yani onlar da. Toprak yiyorlar şu an. Şu yavru da hiç dışarı çıkmıyor ya. Şuradaki yavru. Onu dışarı çıkaramıyoruz. Neyse kuşlar bir gelsin arkadaşlar. Daha sonra temizliğine başlayacağım. Şöyle bir ilacım var arkadaşlar. Daha önce de bahsetmiştim. Böyle toz halinde sıvı hale geliyor. Temizledikten sonra bunu sıkacağım. Kuşlara hiçbir zararı yok. Cam Pierre diye bir bit ilacı arkadaşlar. Bit, böcek. Hepsinde etkili yani. Kuşlar bayağı uzakta arkadaşlar. Bayağı uzakta geziyorlar. Orada patlıyorlar sağda solda. Çok da sıkılaştırmadı kuşlar arkadaşlar. Ama güzel nefes açtılar. Güzel geziyorlar kuşlar. Vallahi çok da güzel patlıyorlar. İnşallah sonu hayırlı olur. Neredesiniz lan? Şöyle bu taraftan bir yerden çıkacaklar ama. Bakın beyaz erkeğime bakın arkadaş. Şey sarı pardon. Sarıma bakar mısınız bir ya? Paçalar maçalar, elli ayaklı bir kuş. Maşallah var. Şimdi Şu kümes temizledikten sonra oraya iki tane suluk koyuyorum arkadaşlar. Suluklar hep tüy oluyor. İşte o yüzden tüylerini güzelce bir temizleyeyim. Kümes güzelce bir temizleyeyim. İlaçlamasını yapayım. İki kümesi de temizleyeceğim. Şu kümes boş kalacak ama bunu da ilaçlayacağım arkadaşlar. Geldiğimde çünkü bütün yavruları buraya atacağım. Bu iki uçan kuşu teke gelirse hani hazıra bir hale gelirse kuşlar. Bakın arkadaşlar, bu da az önce patlıyordu. Of of. Harikasınız. Güzel uçuyorlar, bakalım uçsunlar onlar da. Aferin lan. Perçemli iyi oynuyor. İyi çalışıyor perçemli. Perçemlinin de orta şeyle kuyrukları falan gitmiş arkadaşlar. Güzel uçuyorlar, bakalım uçsunlar onlar biraz daha. Ben şöyle bir yem dökeyim, kuşlar ortaya çıksın. Şuradan yemimi alacağım arkadaşlar. Aferin size. Aslında şuradan çekebilirim arkadaşlar. Şöyle. Zaten kuşlar hani çok bir sefer mefer şey olmadığı için daha yeni yavru kuşlar. İlk defa izleyenler için söylüyorum arkadaşlar. Ha, bunlar da pirelenmeye başladılar. Heh, heh. Heh, bak bak. Geldi arkadaşlar.
Gelin hadi gel. Gel. İnceden bir kuşa dayanmaya başladılar arkadaşlar. Ufak ufak kuşa dayanıyorlar. Ama işte dediğim gibi bu beyazların benim biraz geç başlıyor arkadaşlar. Biraz sabır gerekiyor bunlara. Erken başlayan da oluyor ama genelde geç başlıyor. Beyaz uçurmak da bir farklı oluyor arkadaşlar ya. Uçuyorlar bakalım. Bakın orada patladı yüksek binanın üstünde. Aferin sana. Bakalım bayramdan sonra şu kuşlar ne yapacak arkadaşlar. Bak şunlar var ya, şunlar. Şu ikisi şu. Onlara falan bayramdan sonra iyi bir uçuracağız arkadaşlar. Artık antrenman vermeye başlayacağız. Bir tane kuşumuz var arkadaşlar burada, yavru. Onun da ense tüylerinde sıkıntı var ya. Ense tüyü çıkmadı bakın şu kuş. Kuşun ense tüyü acayip çıkıyor. Geçen gün aşağı düştü kuş. Kuşu aşağıda yakalayamadım. Dedim inşallah gelir. Bu da kanat çırpmaya başladı ya. Geçen gün aşağı düştü arkadaşlar. Şu. İnşallah dedim gelir. Bak. Sen de uçacaksın sen de. O da yavru da çıkmış bakın. O da yeni yavrumuz arkadaşlar.
Bir şeyler yapmaya çalışıyorlar işte arkadaşlar. Daha kuşlar yavru. Hava da çok sıcak arkadaşlar. Hava da çok sıcak. Bir an önce indireyim. Şu kümesi bir temizleyeyim. Ondan sonra ben de rahatıma bakayım diyorum. Kümesi temizlemezsem şimdi suyun içi hep tüy olur. 2-3 günde yokum. Bakamam. İyi bir ilaçlamam lazım arkadaşlar kümesi. Neredesiniz oğlum ya? Şu kümesin içi falan hep tüy. Cayır cayır temizlemem lazım onları. Onları iyi bir temizlemem lazım. İki tane yavru var, onları çıkaracağız. İlaçlama yapacağız. Böyle de güzel oldu arkadaşlar. Bak, kuşların hepsi beyaza döneceğim demiştim. Bak hepsi beyaz oldu. Hepsi takkel, çoğu takkellerin soyu. Şu an takkellerin 6 tane yavrusu var. Biri uçuyor. Dördünü de Allah izin verirse bayramdan sonra uçuracağız. İki tane düz beyazımız var uçacak arkadaşlar. Onu da uçuracağız. Düz beyazları da uçuracağız Allah izin verirse. Bak bak. Bu da uçacak. Sen de uçacaksın. Merak etme, az kaldı. Bayramdan sonra ilk iş zaten seni uçurmak. Bir de böyle inememe gibi bir huyu var bunun ya. Şu tele konuyor ya. İlla o da tele konacak. Sıcak arkadaşlar. Kuşlar ne yapsın? Ama sarı erkeğim de harika arkadaşlar. Yani bu sene aldığım sarılardaki yavrum. Maşallah, bir maşallahınızı alırım. Şuna bakar mısınız ya? Heh, sen de kalk. Sen de kalk. Bu kızım da harika arkadaşlar. Şu kızımın güzelliğine bak, manken gibi ya. Gerçek diyorum, manken gibi bir kuş.
Bak. Aferin sana. Sen de manken gibisin kızım. Sen de manken gibisin. Şimdi arkadaşlar ben videoyu burada bitirip temizliğe başlayacağım. Şimdiden herkesin kurban bayramı mübarek olsun. Kurban kesenler varsa Allah kurbanlarını kabul etsin. Takip etmeyi unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.